Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda Forex'in yeni getirmiş olduğu e, iki yollu mid takımının ben size şöyle ufaktan bir tanıtımını yapacağım. E, cihaz hakikaten e, çok başarılı. Yani şöyle başarılı. E, high end demişler ya, <laughs> belki bir e, çok üst seri bir cihazlarla kıyaslanmayabilir ama fiyat performans olarak hakikaten güzel bir ürün e, sunuyorlar. Şimdi şöyle e, kağıdın da speklerinden şöyle bakabilirsiniz. altmış watt e, woofer diyor, on beş R M S'te tweeter diyor. Detaylarını görebilirsiniz şöyle. Frekans karakteri vesaire. Şöyle ürünün görselini göstereyim size arkadaşlar. Kutusu falan gayet başarılı. E, cihaz olarak da gayet hoş ve güzel duruyor. Şu kağıttaki parlaklıkları görüyorsunuz. Bu kağıtla yapılan bütün cihazlar gayet e, güzel ve tonlu ve şiddetli çalıyor. <laughs> Öyle söyleyeyim. E, Apokalipselerin şeyleri de öyleydi, kağıtları. Mıknatıs yapısı, malzeme kalitesi vesaire gayet hoş ve güzel. Şimdi crossover'ını da şöyle göstereyim. Tweeter'ı şurada. Gayet şık, güzel. Ben şeyini çıkarmadım. Crossover'ına gerek duymadım. İşlemciden sürdüğüm için. Crossover'da gayet başarılı. İşlemci olarak şunu kullanıyorum arkadaşlar. Ee, Brock B R otuz beşe dört tire altı diye bir işlemci var. Bunda ekran falan yok. Ucuz yollu bir işlemci bu. Aslında ucuz derken fiyatını e, indirmişler daha hani e, şey olsun diye. Herkese hitap edebilmek adına. Bluetooth mevcut. Bir de high level girişi var arkadaşlar. O E M cihaza birebir uyabilecek bir cihaz. Ve detaylı yine ayarlarını yapabiliyorsunuz. altı kanallı bu, sekiz kanallı değil. Ee, ben şimdi sadece size mid bass'ın Evet arkadaşlar, şu an sadece mid bass bağlı. Ee, mid bass'ı da altmış Devam edeyim. Şöyle Twitter'ı da ekleyeyim arkadaşlar size. Açacağım şimdi. Diziyle de gayet uyumlu. Şöyle ufak tefek farklı ufak tefek şarkılara da şöyle devam edeyim.
Şu an işlemcinin kendi çıkışlarından çalıyor arkadaşlar. Amfi vesaire yok. Kendi e, dört kanal amfi çıkışı mevcut. E, ayrıyeten altı kanalda normal e, R C A çıkışı mevcut. E, normal hoparlörler için çıkış verdiği güç otuz beş R M S diyor. E, ama tabii otuz beş R M S tweeter vesaire güzel besler ama mid bass'larda biraz e, zor yani. E, ama arayüzü gayet güzel. Size şöyle bir grafik de sunuyor. Nerede nasıl kestiğinizde açık pay kalıyor mu kalmıyor mu, frekanslar arası geçişleri vesaire gayet güzel. Yani e, şöyle çevirici almanıza gerek kalmıyor. Hem de detaylı ayar yapabiliyorsunuz. Yani bir sürü size seçenek sunabiliyor. Şöyle farklı şarkılarda da deneyeyim. Bakalım F S değerine de bakalım hoparlörün. elli hertz yirmi kilohertz arası bu setin komple çalma frekans aralığı. E, mid basımızın F S değeri yazıyor mu? Ona ayrıyeten ha, evet, e, elli sekiz nokta üç diyor. Gayet başarılı. Yani altmış beşte kestiğimizde bizim için gayet yeterli olacaktır. İzolasyonlu bir kapıda e, ciddi bir performans verir. Evet, bu da son parçamız olsun arkadaşlar. Ondan sonra Instagram'a da yine farklı şarkılarla video atacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Bu ürünü, yani video çektiğim ürünleri isteyen arkadaş olursa e, normalin biraz daha altına vereceğim arkadaşlar. O yani o da şey için, hani e, denenmiş olduğu için e, isteyen varsa bu işlemciyi de e, verebilirim.
Gayet güzel. Tane tane. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Şimdiden e, Ramazan bayramınız kutlu olsun. Daha Ramazan'ın başındayız ama e, hani bu videoyu ileriki zamanda izleyenler için diyorum. E, herkese hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.